Selamünaleyküm. Bu akşam DJI Osmo Action 4'ün karanlık ortamdaki performansını <laughs> deneyeceğim. Şimdi ben bunu 2.7K 60 FPS'te çekeceğim. Daha sonra 120 FPS, ondan sonra 4K'ya alacağım. 4K'da da 60 FPS'e çekeceğim. Bakalım ne kadar fark edecek şu an 2.7K 60 FPS'te. Biraz daha karanlığa gidersek bakalım. Aslında karanlık ama ortam her şeyi gösteriyor. Evet, hızlanalım. Şu an mesela durduracağım. Birazdan 120'ye alacağım. Çok da karanlığı bulamadım ama şu an 2.7K 120'de çekiyor. Biraz daha karanlık bir bölgeye geçebilirsen. Vitesimi de arttırmam lazım. Işığı az olan bölgeye. Şimdi buraların da ışığı kötü değil ama hani akıldaki soru işaretini bir nebze olsun götürür. Şimdi zifiri karanlıkta da sürecek halim yok. Burası biraz daha mesela karanlık gibi. Ama performans nasıl şu an merak ediyorum. Telefondan bakıyorum ama mesela şu an 2.7K 120 böyle. Şimdi durdurup 4K, yani yine 16:9 çekeceğim. YouTube modunda. Diğer dar açıyla yapmayacağım. 4K 60 çekeceğim bakalım. Şimdi 4K 60'a aldım. Burası biraz daha karanlık. Ama o kadar da değil. Uf. Kötü girdik. Şu aradan girelim mesela. Kadrajı güzel açıyor. Mesela karanlık şurası. Bayağı karanlık. Çok az sokak lambası var. Mezarlıkların içi. Manastıra doğru mu çeksem mesela böyleydi. Bak aynı yolu bir de yüzde bakın, yüzde çekince acaba bozacak mı yine merak ediyorum. Şu an 4K 60 FPS'te. Evet.
Umarım rüzgar almıyordur. Telefonda alıştık rüzgar sesine. Aşırı bir derece hani. Kulağından duyduğun rüzgar sesinden daha fazlasını alıyor. Ama kamera o kadar öyle değil. Şimdi normal 2.7'ye döneceğim. 2.7 60'ta çekmeye başlayacağım. Evet. Şu an umarım çekiyordur. Çekiyor galiba. 2.50 söyledim değil mi? Benim dubalar yok. Yeni yüklenen videolara bakıyorum bisiklet sürenlere genelde. Benim gibi burnunu çeken çok. Havalar tam düzelmedi. Haliyle rüzgardan dolayı boğaz kuruluğu oluyor, burun çeken oluyor, öksüren oluyor. Dikkat etmekte fayda var. Nefese girecekti, giremedi. Bu akşam da iş dönüşü böyle bir deneme yapalım. Test çekimi olsun dedik. Allah'ın izniyle sıkıntı çıkmadan hedefe ulaştık. Herkese hayırlı akşamlar.